Buradalar. Hangisini uyduracağız bakalım. Hoppa. Hmm.
Biz geldik.
Aa, hoş geldiniz. Ben de sizi merak ediyordum. Az daha arayacaktım ha.
Eczaneden dönerken bir Betüş'e uğradım da ondan geciktim.
İyi yaptınız. Kaç kilo çıktı benim aslanım?
Dört kilo iki yüz gram olmuşuz babası.
Oh, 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 tosunu ver bakayım, ver bakayım.
Ay dur dur dur. Altı kaka dolu. Temizleyeyim ondan sonra seversin oğlunu.
Tamam, tamam.
Gel yavrum gel gel.
<laughs>
Ee, halan ne arıyormuş içeride?
Ya sorma, sözde ne giyeceğim diye kara kara düşünüyor, etrafı böyle karıştırıp duruyor.
Aa, yok muymuş ki giyecek bir şeyi?
Ya biliyorsun onu buraya taşırken yanında ne getirdiyse o. O, o gün bugün de zayıfladı kadıncağız, elbiselerin içinden akıyor artık.
E alalım yeni bir şeyler o zaman.
Ben de söyledim de kabul etmedi.
Aa, ne münasebet ayol.
Ya biliyorsun emekli maaşından güzel bir elbise alamaz. E ben alalım dedim. Bu sefer de gurur yaptı. Ben dedi bir gece için size o kadar masraf yaptırmam dedi. Tutturdu öyle bir şey işte.
O zaman sen bırak o kravatlarla falan uğraşmayı da. Gel şu çocuğun altınla ilgilen, ben gideyim halanla bir konuşayım.
Ha, tamam ne diyeceksin?
Ne diyeceğim, gidip yeni bir şeyler alalım diyeceğim. Hadi ben sana bulurum sonra kravat.
Ha, çok iyi yaparsın. Aman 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 oğlum geldim aman oğlum. Ay dur dur dur. Aman aman oğlum da altına mı yapmış? Ay ay şimdi temizlerim. Aman temizliyorum temizliyorum kuru kalmıyor. Ha?
Kolay gelsin hala.
Sağ ol.
Ee, bulabildin mi eski elbiselerini?
Buldum da hepsi bol gelecek gibi. Ee, ihtiyarladık, küçüldük, kemikler eridi. Keşke dün akıl etseydim. Neyse. Bugün akşama kadar bir tanesini daraltmayı beceririm bu gözlerle inşallah.
Hala, evde dikiş makinesi var. Çok şükür benim gözlerim görüyor. Dikerim ama şimdi bunlarla uğraşmayacağız. Hadi üzerine bir şeyler al da dışarı çıkıyoruz.
Ne için?
Sana yeni bir elbise alacağız halacığım.
Aa, dünyada kabul etmem. Avni mi tembihledi seni?
Ay hayır, ben kendim istiyorum.
Yok, o söylemiş belli. O da ısrar etti, kabul etmedim. Lüzumsuz. Bir gece giymek için tomarla para veremem. Verdirmem.
Bak hala, gelmezsen gider kendi kafama göre bir şeyler alırım ha.
Ay Suzan, ne oluyor sana? <laughs> Bugünlerde pek bir iyiliğin üstünde.
Eh, e, anne olduktan sonra bir takım şeylerin değerini yeni yeni anlamaya başlıyorum ben de.
Ha?
Halacığım, dünyaya bir defa geliyorsun. Para ha sende var ha bende. Ne fark eder? Hem ne için çalışıp kazanıyoruz? Mutlu olmak için. Ben sana bir elbise hediye etmek istiyorum. Bu sayede sen mutlu olacaksın. Sen mutlu olduğun için ben de mutlu olacağım.
Parayı geleceğimizi emniyete almak için kazanıyoruz. Bak benim bir ayağım çukurda. Bugün varım yarın yokum. Bu dediğim kulağına küpe olsun. Bir seferlik hevesler için paranızı çarçur etmeyin. Bugün o elbiseye bu elbiseye verdiğim parayı yarın ararsın. İyi gün var, kötü gün var. Beni düşünmüşsün. Sağ ol. Ama ben bir şey istemiyorum.
Aşk olsun hala. Sen benim çocuğuma kendi evladımmış gibi bakmıyor musun? Bugün senin elbisen için harcayacağım paraya yarın muhtaç kalırım. Ama yine de sana bu eski elbiseleri giydirtmem. Hadi şimdi geliyor musun gelmiyor musun?
Suzan. <laughs>
Hı hı. Ha tamam. Şimdi ben o dosyayı bulurum. Ayça Hanım'la size yollatırım o zaman. Ha yok canım, ne zahmeti. Tamam oldu, iyi günler.
Merhaba.
Ah selam dostum.
Ne haber?
Ne olsun bildiğin gibi iş güç işte. Haberler sende. Otur bakalım anlat.
Vallahi bildiğin gibi işte. Ee, böyle kız isteme hazırlıkları falan filan. <laughs>
Ya şimdi ciddi ciddi bu gece o adam Firuze'yi isteyecek mi?
Evet isteyecek. Ayrıca Betüş'le biz çok seviniyoruz. Yani iyi olgun bir adam. Anlaşacaklarına inanıyorum biliyor musun? Sonra hali vakti yerinde. Firuze'nin ve çocukların hayatı kurtulacak.
Çok iyi. Peki Firuze çocuklarla konuşmuş mu? Onlar ne diyor?
Vallahi Firuze'yi çok takdir ediyorum. Yani bu kadar hayat mücadelesinin içinde pırıl pırıl evlatlar yetiştirmiş. Ha, boşanırken boşanmanın nasıl bir şey olduğunu onlara öyle bir anlatmış ki bize de anlattı, böyle ağzımız açık dinledik ya. Sonra çocuklar da çok olgun. Tamam babalarını seviyorlar ama onun hatalarını da çok iyi biliyorlar. Ayrılmalarının hepsi için iyi olacağını çocuklar annelerinden önce düşünmüşler. Diyorlar ki annemiz mutlu olsun biz de mutlu oluruz diyorlar. Böyle çocuklar işte. Ha sonra Rıza Bey'le de tanışmışlar, çok iyi anlaşmışlar.
Hakikaten ya. Bak şimdi ben de çok sevindim. Yani böyle her şey sorunsuz, pürüzsüz bir şekilde devam ediyor. Harikulade vallahi harikulade. Ha Sadık, aklıma gelmişken istersen yazın onları da Antalya'ya davet edelim ha.
İyi de önce bir biz gidebilelim de.
Nerede? Bir dakika, şu olur mu? Aa, evet olur.
Merhaba çocuklar.
Ay, aa, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anneniz yok mu?
Banyodan çıktı odasında.
Bir bakayım müsait mi?
Ay, ne kadar heyecanlı. Çok güzel olmuş değil mi? Evet. Hadi devam.
Betüş Hanım, müsait misiniz? Gelebilir miyim?
Aa gel Firuzeciğim gel, müsaitim. Ay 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 ne kadar güzelsin böyle hayatım.
Gerçekten mi? Hanım hanımcık olmuş muyum?
Evet, hem hanım hanımcık hem de çok şık olmuşsun.
Ablam dikti bu elbiseyi.
Ah, ellerine sağlık. Aa, o nerede, sahi gelmedi mi?
Akşama gelecek. Çocukları babalarına bırakmaya gitti.
Hmm, Davut'un haberi var mı?
Telefon açtım evden çıkmadan çocuklar bugün sana gelecekler diye. Barış geçenlerde ağzından kaçırmış, haberi varmış.
Bir tepki verdi mi?
Vermedi. Mutluluklar diledi arkadaş gibi.
Ay çok sevindim Firuze.
Bense çok şaşırdım Betüş Hanım. Sanki sihirli bir değnek değmiş gibi. O beni döven, her tarafımı morartan Davut gitmiş. Bambaşka bir adam gelmiş.
Belki evliyken kırdığı o kalbi şimdi dostlukla tamir etmeye çalışıyordur ha? Görmezden gelme.
Hiç gelir miyim Betüş Hanım? Ortada çocuklar var. Birimiz anası, birimiz babasıyız. Her ne kadar ayrılsak da arkadaş gibi kalalım da dağınık da olsa bir aile ilişkisi içinde büyüsünler istiyorum.
Umarım bundan sonraki geleceğin bugüne kadar hayal ettiklerinden çok daha güzel olur Firuzeciğim.
İnşallah. Hepimizin Betüş Hanım.
Canım gel seninle bir şey konuşacağım. Ee, şey ben diyorum ki yani sen artık Rıza Bey'le evlenince herhalde bu evde çalışmayacaksın değil mi?
Ne münasebet. Tabii ki çalışacağım.
Ama hayatım bak belki de bu pek doğru olmaz. Yani yeni evine, ailene daha çok vakit ayırman gerekir.
Bu bahsi kapatalım Betüş Hanım. İki elim kanda da olsa yeni evime de, kendi çocuklarıma da, bu evin çocuklarına da ve bu eve de yetişirim. Siz hiç merak etmeyin. Onlar benim kendi çocuklarım gibiler. Ben onlardan bir dakika bile ayrı kalamam.
Ama belki de Rıza Bey senin çalışmanı istemez.
İstemezse bu iş olmaz. İşte o kadar.
Geç amcaoğlu geç içeri geç geç. Buyur buyur. Oo maşallah elin kolun dolu. Yoksa beni istemeye mi geldin?
<laughs> Erken geldim ama heyecandan dükkanda duramadım. Çırağı bıraktım kaçtım.
İyi, iyi yaptın iyi yaptın. Hazır kadınlar da evde yok, seninle şöyle erkek erkeğe konuşuruz artık.
Neredeler?
<laughs> Sorma, inanmayacaksın ama Suzan senin söz için halamla halama elbise almaya gitti.
<laughs> Bak sana ne göstereceğim.
Aa, söz yüzü mü yoksa bu?
Beğenecek misin bilmem. Yani hani terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya, ben de güya kuyumcuyum. Kendim tasarladım ama nasıl oldu emin değilim.
Vallahi amcaoğlu bu işten Suzan anlar ama ben kendi adıma söyleyeyim çok beğendim ben.
Doğru söyle.
Vallahi çok beğendim. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. <laughs> İşçilik tamamen benim.
Çok güzel.
Artık sen takarsın bunları değil mi?
Vallahi ben Firuze'ye sen takacaksın zannettim ama madem çok ısrar ediyorsun ben takayım.
Şaka değil mi?
Şaka şaka. Sen kessene şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.